Çok büyük, geçmeyecek bir boşluk gibi duruyor maalesef.
Yeri kolay kolay doldurulmayacak herhalde.
Çok derin işlemişti hayatımıza. Tuncel abi sadece bir büyük değildi bizim hayatımızda. Sadece bir oyuncu büyüğümüz değildi. Benim en yakın dostlarımdan biriydi. En genç arkadaşlarımdan biriydi. Yani sadece işine olan bağlılığı değil, hayata olan bağlılığı ve o yaşam sevinci ve o inatları hepimizi çok derinden etkilemişti. Yani önümüzde bir sancaktardı aslında. Ve yaptığı en büyük kötülük de sanki kendisini hiç ölmeyeceğine inandırmış olması bizi. O yüzden genç bir arkadaşımızı kaybetmiş gibi bir üzüntü içerisindeyiz.
Başın sağ olsun.
Ha, zor güzel. Bugünler
Yerimde naya yestamba hayna Herimna hesena maya hende haista Elemne haya na ye ay na yam da ista Yemekle yeme hayam.
geçen, meyhanenin kapısından iki elini gözüne siper edip bakan birisi, bu herif aşık diyecek. Saçları perişan, dudakları mürekkepli, hali bencileyin serseri bir. Ha, sabah uyanıyorum. Bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını aştık. Öyle açık, öyle seçikti ki düştüğüm yer.
Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi lokma hayırımıza bekliyoruz.